Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün size Roblox'ta biliyorsunuz Roblox'ta yine hackerlar var arkadaşlar. Mesela onlardan korunmanın yollarını göstereyim. Bir geçenler Roblox'a saldırı falan uğradı. Yani çok, yani bir günlüğüne bir kişi bile Roblox'a giremedi arkadaşlar. Yani zaten ben de giremedim. Bir şeyler oldu Roblox arkadaşlar. Ve şu hackerlardan falan korunmalısınız arkadaşlar. Mesela şu John. John. John böyle mi yazılıyor? Bas alalım. Yok, böyle yazmıyorum. Neyse ya, ben onu yazmayı unuttum. Şu hackerlardan korunun yani. Peki nasıl korunacağınızı da göstereyim. Hacker'ı gösterdikten sonra. Evet, yanlış bastık. Bob. Heh. Okay. Bu hackerlardan cidden korunmanız lazım. Bu hacker'a bakın. 3 months ago. Bir tane oyun çakmasını yapmış arkadaşlar. Bir de şundan bir dakika. Bu oldu. Aynen. Buydu arkadaşlar. Bir de bundan korunun. Yani bu ne zaman girmiş? 5 months ago. İyiymiş. Girmiyorlar bu süre. Bayağı <laughs> follower'ı var. Arkadaşlar şu dakika. Allah. He. Bir arkadaşlar şu hacker'dan korunmanız lazım. Mesela arkadaşlar bayağı iyi bir hacker bu. Yani şu an bile aslında bakın offline yazıyor ama şu an bile online olabilir arkadaşlar. Bir bak 2 yıl önce. Ama arkadaşlar belki dün de girdi. Onu da bilmiyoruz. Dün de girmiş olabilir. Bir de diyor ki bunu pek anlayamadım. Bir diyor ki hiç arkadaşı yok. Aslında bir sürü arkadaşı var. Bakın beşleri de böyle değişik bir şey. Yani iyi bir hacker. Sakın buna add friend demeyin. Allah, ne oldu? Kastı biraz. Kasıyor. İşte add friend demeyin arkadaşlar. Yani tek önerim şu tuşa basmayın. Yani add friend demeyin, ben add friend demeyin, yani followlamıyorum bile arkadaşlar. Öyle bir şey yapıyorum. Yani hiç bulaşmayın. Peki nasıl koruyacağız? Şimdi settings'e giriyorsunuz şurada. My settings'e. Mesela benim adım Gizemli size. Hesabımıza çok zor bir şey koymamız lazım arkadaşlar. Çok zor. Ben çok zor bir şey yaptım ki kimse bilemez. Yani bir çok uzun bir şey. Mesela sallıyorum. Ama böyle mesela isminizi koymuyorum. Mesela benim adım Talha. Şöyle Talha 123 koyma. Acilde öyle biri varmış. Çok merak ettim. Neyse arkadaşlar. Öyle koymayın mesela. Şöyle bir şey koyun. Yok. Ne yazsam öyle biri çıkıyor. Neyse bir de zaten şu hacker'ı diyeceğim. O hacker büyük ihtimalle banlandı. Yok, bu değil. He, büyük ihtimalle bu hacker banlandı. Bir dakika, banlanmış mı? Aynen, banlanmış. Tabii bunu hiç bulaşmayın diyeceğim. Bir de blok açacak. Onu da bir tane videomda göstermiştim. Bir de arkadaşlar pin koymanız lazım. Çünkü arkadaşlar pin koyarsınız yani hiç sizin şeyinize hiç giremiyor arkadaşlar. Şuradan pin koyuyorsunuz. Sizin mesela isminizi mi değiştirecek? Yapamıyor bakın. Mesela ben şifremi değiştireceğim. Pin istiyor. Pin lütfen bence pin koyun arkadaşlar. Bence koyun. Ağzım tıkıldı. Koyun arkadaşlar çünkü bunu yapmanız gerek ki hesabınızı koruyun. Mesela böyle kodlar falan. Böyle bedava Robux vereceğiz falan. Onlara bedava limit vereceğiz falan. Onlara hiç inanmayın arkadaşlar. Mesela benim hesabıma girip biri satın almış mı çok merak ediyorum. Satın almış lan, çok merak ediyorum. Bir dakika, money'den şöyle bakayım. 0 0 Sales bu. Evet arkadaşlar, benim hesabım şu an hiçbir şey yapılmamış. Ama cidden ben de hesabınızı koruyun derim. Mesela hacker diye bir adam varmış, çok merak ediyorum. Hacker. Ama benzer bir şey var. Dur, Hacer yazmışım. Allah ha. Hack. Ya şimdi yazamıyorum. Hack. O hacker diye biri varmış. What? Oh my god. 9 yıl önce gelmiş ya. Ben daha küçükmüşüm. Oyuna girsek diyeceğim. Yok, girilmiyor. Oley. Dislike, dislike. Yok bir şey. Bir kişinin favoriti var. Store. Evet, hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Direkt hiçbir şey yok adım. Yani bence arkadaşlar onların hepsini yapın diyorum. Hesabınızı koruyun diyorum arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay.